Dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi sevgili dostlar, öncelikle sizden ricam bu videoma like atmanızı rica ediyorum. Ve bu videoyu izleyeceklerden öncelikle altını çizerek rica ediyorum. Kanalıma abone olurlarsa gerçekten beni sevindirirler. Yani <clears throat> videolarımı izleyenler farkındalar. Her videoda bunu belirtiyorum. Ama gerçekten ihtiyacım var aboneye. Yani lütfen bu konuda anlayış gösterin. Henüz reklam almıyorum. YouTube kanalımı onaylamadığı için. Şu an mesela 4000 saati çoktan geçti. 1000 aboneyi de geçti. Ancak YouTube'un işte işgüzarlığı yüzünden hala reklam almıyorum. Normalde ilk önce reklam açıldı ama daha sonra reklam şeyi devre dışı bırakıldı. Neyse dostlar, şimdi sadede gelelim, yani başlığa gelelim. Başlıkta infaz sırası Sedat Peker'de mi? Şimdi dikkat ediyorsanız dostlar, gözlük yok. <laughs> Okuyamıyorum. Bilgisayar olsa okuyabilirdim. Şimdi şöyle, eğer senin de 1000 abonen varsa canlı yayın isteği karşılıklı yapalım. 1000 abonem varsa. Şimdi şöyle ben devam edeyim. Şimdi şöyle, dikkat ediyorsanız Sedat Peker'in videolarından sonra, tweetlerinden sonra, özellikle videolarından sonra sözünü ettiği birçok kişi öldü. Burhan Kuzu, Osmanlı Ocakları'nın o Almanya'daki şeyi, Almanya'daki yetkilisi Bulgaristan'da trafik kazası geçirdi. Öldü ailesi ancak oğullarının trafik kazası süsü verilerek öldürüldüğünü söyledi. Sonra bu Ahmet Kurtuluş var. AKP İzmir il başkanı mıydı? İl başkan yardımcısı mıydı? Öldürüldü. Orada bir FETÖ borsasından dolayı ucu Binali Yıldırım'a dayanan FETÖ borsasından dolayı konuşmaya başladı herhalde. Yani biraz bir şeyleri deşifre etmeye başladı. Öldürüldü. Başka bir Ahmet Kurtuluş da şeye gitti. Arjantin'e kaçtı. İtiraflarda bulundu mesela. O da diyor mesela eğer ben Türkiye'ye iade edilirsem öldürülürüm diye. Şimdi şöyle, AKP kimle işbirliği yapıyorsa, kimle kirli işlere imza atıyorsa, özellikle uluslararası alanda başını belaya sokacak şeyler yapıyorsa AKP'nin gidişi gözüküyor. Çünkü şu an elektrik faturaları milletin canını yakıyor. Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki 31 Aralık'tan sonra yapılan zamlar geriye alınmadığı sürece elektrik faturamı ödemeyeceğim. Cemevleri elektrik faturalarını ödemeyeceğini açıkladı. Yani AKP toplumu provoke ediyor. Yani işin ilginç yanı kendi ayağına kurşun sıkmak, yani devasa zamlar yapmak. Ama bunda amaç insanları ayaklandırıp bir provokasyona mı imza atmak? Yani bu AKP, biliyorsunuz AKP şeytanın partileşmiş halidir. Her türlü şeytanlığı bekleyebilirsiniz ondan. Dolayısıyla AKP İşbirliği yaptığı insanlarla, o kullandığı insanlarla AKP'nin gidişi, özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın gidişi, gidiş ucu gözüktüğü için yani arkasını temiz bırakmak istiyor. Bir nevi onları temizleyerek, susturarak. Çünkü Reza Zarrab örneği var. Reza Zarrab uğruna ne yaptı? Bütün devlet sistemini yıktı. Yargıyı, TSK'yı, hukuk sistemini, emniyeti tarumar etti, yerle bir etti. Türk bayrağının önüne koyarak işte cari açımızı kapatıyor diye PR'ını yaptılar Reza Zarrab'ın. Reza Zarrab ne yaptı? Amerika'ya kaçtı, itirafçı oldu. Dolayısıyla Sedat Peker ne diyordu? Barış akademisyenleri için kanlarınızda duş alacağız gibi bir, yani o sonra Sedat Peker videolarında ne dedi? Ben ortalığı kızıştırmak için bunu dedim. Yani toplumu böyle o şeye alıştırmak için bunu dedim. Ve şu an AKP özellikle, ya AKP diye bir şey yok. Recep Tayyip Erdoğan'ın gidişi hızlandığı için, onun gidişi belli olduğu için uluslararası alanda başını belaya sokmayacak. Yani Suriye'ye gönderilen silahlar, IŞİD'de gönderilen silahlar, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanma sebebi, İran yaptırımları delme suçu, zaten Halkbank şu an yargılanıyor ABD'de. Dolayısıyla Erdoğan hiç olmazsa rahat bir emeklilik geçirmek için o işbirliği yaptığı insanları susturmak için temizliyor işte bir nevi. Şimdi Halil Falyalı olayını siz Süleyman Soylu'dan, MİT'ten, saraydan bağımsız mı zannediyorsunuz? Binali Yıldırım'dan bağımsız mı zannediyorsunuz? O Sedat Peker'in ifşa ettiği videolarda işte yeni uyuşturucu güzergahları bulmak için Venezuela'ya giden Erkan Yıldırım var. Hatta Falyalı'da Erkan Yıldırım kaseti varmış. Onu şantaja almışlar. Yani dolayısıyla Türkiye'ye tipik Türk derin devletinin şeylerini, refleksleri bu. Daha önce kim? Abdullah Çatlı. Devlet kullandı kullandı, en sonunda bazı şeyleri öğrendi mesela Abdullah Çatlı. Devlet de PKK işbirliğini ne yaptı? Trafik kazası süsü verilerek öldürüldü. Öyle bizim devlet böyledir. Kullandığı insanları Necip Hablemitoğlu. Yani Necip Hablemitoğlu'nu şey mi zannediyorsunuz? Cemaat mi öldürdü zannediyorsunuz? Şey yaptı. Önce kitap bakın. Bizim halkımız kulağa gelen ilk gelen şeylere hemen inanıyor. Şimdi Necip Hablemitoğlu cemaatle ilgili bir kitap yazdı. Fethullah Gülen'le ilgili bir kitap yazdı.
Ertesi gün öldürülürse ha insanlar diyecek ki bak cemaatle ilgili kitap yazdı, böyle hemen öldürüldü. Tıpkı şeye benziyor. 17 dershane meselesi ortaya çıktığında 17 Aralık operasyonu olduğu zaman işte insanlar hala onu düşünüyor. Dershane meselesi ortaya çıktı diye 17 Aralık operasyonu oldu. Değil arkadaş. Dershane meselesi piyasada yokken Erdoğan Türkiye Olimpiyatlarına katılırken MİT Erdoğan'a rapor veriyor. Bak diyor ki bu Reza Zarrab'ın bakanlarla ilişkisi var. Bu hükümetin başını ağrıtır. Yeni Şafak gazetesi manşet attı Reza Zarrab'la ilgili. Kaç ton altın işte kaçırıldı diye manşet attı. Yani dershane mersane hikaye. O işin kamuflaj hali. Erdoğan'ın toplumu kandırmak için yaptığı şey. Dolayısıyla yani nereden geldik buraya? İşte Türk derin devleti böyle. Yani şu anki derin devlet Erdoğan'ın kendisi. Erdoğan elinde devasa bir medya imparatorluğu var. Milyarlarca dolar şeyi var. Serveti var. Kullanacağı adamları var. Zaten hukuk onun köpeği olmuş durumda. Perinçek'in ifadesiyle siyasetin köpeği. Şey de öyle. Hukuk kalmadı. İstihbarat desen öyle. Artık Erdoğan o ulusalcı Avrasyacı yapının yerini alıyor. Eski derin devlet onlar da onların kolunu kanadını kırdı. Onlar da silah kaçakçılığından ve uyuşturucudan gelir elde ediyordu. Yani yaklaşık 100 yıldır Türkiye'nin kanını emdiler onlar. Sıra Erdoğan'da. Her 10 yılda bir darbe yaptılar. Türkiye İran olacak olacak diye postmodern darbeler yapıp ortalığı kızıştıranlar, AKP'yi kapatma davası açanlar. Sonra ne oldu? Mesela Aytaç Yalman, emekli orgeneral, koronayı İran'da kapıp hayatını kaybetti. Yani İran'la nasıl bir ilişkisi var? Perinçek gitti. İran İşbirliği. Evet, gerçekten yayın yarıda kesildi. Bu şiddetle kınıyorum, ben anlamadım niye böyle bir şey oldu. Neyse, tekrar geri geldik. Allah'tan YouTube'un öyle güzel bir şeyi var. Kaldığı yerden devam ediyorsun. Yani şu tamamlayayım, yani 200'lüğe şey vurmaya çalışıyorum. Dem vurmaya çalışıyorum. Şöyle hani hatırlıyorsunuz Türkiye'de şöyle bir hep tartışma vardı. Türkiye Malezya mı, Malezya mı olacak, İran mı olacak tartışmaları. Bir özellikle başörtülü muhafazakar birinin eşi işte Cumhurbaşkanı olacağı zaman falan hatta kapatma davası açıldı AKP'ye. O başörtü yasağını kaldırdığı için AKP onun o yönde adım attığı için. Ne oldu? Şu an İran mesela İran'la içli dışlı bizim ulusalcılar. Mesela Perinçek ne diyor? Perinçek işte Kasım Süleymani Amerika tarafından öldürüldüğü zaman şehit dedi mesela. Sonra İran'a gidip işte orduda 30 bin FETÖ'cü atıldı, Atlantikçi atıldı. Artık Türk ordusu Atlantik tarafında olmayacak, Amerika tarafında olmayacak dedi. Aytaç Yalman emekli orgeneral gitti İran'da şeyi kaptı, koronavirüsü. Hani bunların İran'la nasıl bir ilişkileri var? Dolayısıyla yani artık onların yerini işte o şebekenin yerini artık şey alıyor. Erdoğan alıyor. Ve Erdoğan'ın devasa bir şeyi var. Gücü var yani medya desen, e, para desen var. Taraftarları desen var. E, şu an hukukta bir KHK'lık şeyi var. Dolayısıyla yani Türkiye'yi gerçekten sıkıntılı zamanlar bekliyor. Allah yardımcınız olsun. Benim yayın acaba kaçıncı dakikada devam ediyor şu an? Şu an burada ikinci dakika gösteriyor. Yazmam mümkün mü? Şu an 10 mu gösteriyor orada? Bende 2 dakika gösteriyor. Neyse o zaman ben yayını kapatayım. İnşallah 10 dakika olmuştur. Diğerleri eklenmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.